İstanbul'da geldim. Ee, Suite Otel. Kral Dairesi diyor. Artık Türkçe tam bilmiyoruz. Yalnız otel beğendim. Çok güzel. İki tane, üç tane duş yeri var. Hani bildiğin ev gibi yapmışlar yani anlayacağınız. Sanki ev dersin. Olay çok güzel. Ant- Antalya'da Antalya'da bile yani böyle yerler görmedim. Ama çok güzel bir şey mi? Şu Paris'te, Paris'te dahi bulamazsın. Paris'te bile böyle yer göremezsiniz. Gerçekten bizim Türkiye e, Paris'i geçmiş. Gerçekten geçmiş. Neyse. Bir macera biliyorsunuz devam. Gezme, çalma, etme yok. Ben de sadece gezme. Ay anam ay. Dinlenelim. Ben televizyon bakı akın dinlenelim. Bekliyorum beğeninizi beyli, beyler, bayanlar. Tüm. Çöz.
Yedikten sonra akşam Takıl ilerleyen saatlerde rahatsızlandı.
Vazgeçtim. Olmaz. Şimdi gelmişken of anam ay.
Önce arkadaşlarını, ardından da yirmi acil servis arayan Takıl, kendisine gelen sağlık ekibi tarafından İstanbul Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
Bir bardak, bir bardak içelim. Fazla değil yani, bir bardak. Açalım bir bardak içelim. Tamam. Ben içkiyi geri başladım bundan kere.
Nefes darlığı ve aşırı terleme yaşayan Gürhan Takıl, doktorların tüm müdahalesine rağmen hayatını kaybetti. Gürhan Takıl'ın daha önceden herhangi bir sağlık sorununun olmadığı öğrenildi.
Buranın çikolatası. Pardon, ters tuttuk. Böyle ters tuttuk?
Takıl'ın cansız bedeni yapılmak üzere Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı.
Ya nasıl yazıyor bu ya? Neyse artık. Çerezlerimizi açık alalım.
Polis, Gürhan Takıl'ın konakladığı otel odasında incelemelerde bulundu.
Düştü.
Otelin bir bölgede yaşlandığı bilgisine ulaşıldı.
Gözdeydi, gözdeydi galiba.
Takıl'ın kesin ölüm nedeni araştırılırken yine Fatih'te başka bir otelde kalan iki kız kardeş zehirlenme şüphesiyle hastanelik oldu.
Beğenilerinizi bekliyorum. Arayın. Konuşalım. Tamam. Öptüm. Ciao.